Merhaba dostlar, bugün yine mükemmel bir videoyla karşınızdayım. Bugünkü videomuzda Vodafone arkadaşlara beş gigabayt internet nasıl yapılır onu göstereceğim. Dostlarım, videoya geçeceğim ama videoya geçmeden önce kanala abone olmayan arkadaşlar abone olmayı, videoyu da yararlı bul- bulanlar e, beğenip yorum yapmayı unutmasın deyip videomuza geçelim. Şimdi öncelikle dostlarım, yanında uygulamasını yüklüyorsunuz. Yüklüyse de güncelliyorsunuz. Bakın burası önemli. Her neyse dostlarım, uygulamayı güncelledikten sonra uygulamaya giriş yapıyoruz. En üstte hikayeler kısmı var. Böyle sağa sola kaydırılan bir sekme. Dostlarım bunu bir iki kez kaydırdığımızda şurada voleybol heyecanı diyor. Dostlarım bir kere üzerine tıklıyoruz. Ee, gördüğünüz gibi dostlarım, ee, yanlış değilsem bugün geçerli. Ee, final maçları oynanıyor diye tüm Vodafone'lu arkadaşlara bir hafta geçerli beş gigabayt veriyorlar. Dostlarım hediyeyi al diyoruz. Eee... Gördüğünüz gibi dostlarım, hediyeniz altı saat içinde hattınıza tanımlanıyor. Hediyemiz hattımıza birazdan tanımlanır. Ee, kusura bakmayın hızlı konuşuyorum. Kampanya bitmeden videoyu çekip paylaşayım diye. Ee, her neyse lafı pek uzatmadan videomu burada bitiriyorum ben. Bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle. Hepiniz Allah'a emanet olun.